Bismillâhi'rRahmâni'rRahim. İza cae nasrullahi vel feth. Bakın buradaki Z peltek, bunu e, hatırlatayım arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. İza cae nasrullahi vel feth. Vel feth. Bakın orada sonunda h var. Bu arada ona dikkat edin. İza cae nasrullahi vel feth. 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 Şimdi bu ayeti siz bir kere tekrar edin bakalım. Evet, mükemmel, çok güzel. Bir kere tekrar edin bakalım. İza cae nasrullahi vel feth. Evet, devam edelim. Ve ra'eyten nase yedhulune. Bu ayet uzun olduğu için bunu ikiye bölüyorum arkadaşlar. O yüzden bunu parça parça öğreneceğiz. Ve ra'eyten nase yedhulune. Ve ra'eyten nase yedhulune. Noktada biliyorsun H, H, H boğazdan çıkıyor, ona dikkat edelim. Ve ra'eyten nase yedhulune. Ve ra'eyten nase yedhulune. Ve ra'eyten nase yedhulune. Arapça bilmeyenler için bakın alt tarafta okunuşu var. Buradan da inşallah siz takip edebilirsiniz. Ve ra'eyten nase yedhulune. Evet, şimdi yine bu ayetin bu kısmını bir kere tekrar edin bakalım. Evet, mükemmel, bir kere daha. Ve ra'eyten nase yedhulune. Şimdi devam ediyorum, ayetin kalan kısmını söylüyorum. Fi dinillahi efvaca. Fi dinillahi efvaca. Fi dinillahi efvaca. Evet, bakın yine benle beraber arka plan tekrar etmeye çalışın. Fi dinillahi efvaca. Fi dinillahi efvaca. Fi dinillahi efvaca. Evet, yine bu kısmı bir kere tekrardan bakalım. Evet, şahanesiniz, bir kere daha.
Fi dinillahi efvaca. Şimdi arkadaşlar bu ayeti ben bütün olarak okuyayım çünkü biz ikiye bölmüştük. Ve ra'eyten nase yedhulûne fî dinillahi efvâca. Evet, şimdi burayı siz bir kere tekrar edin, bütün olarak tekrar edin bir kere. Evet, mükemmelsiniz. Şimdi arkadaşlar ben baştan buraya kadar olarak bütün olarak okuyayım. Ve yine siz de benle beraber tekrar edelim bakalım ne kadar kısmını ezberledik. Bunu da hem bu şekilde anlamış olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İza cae nasrullahi vel feth ve ra'eyten nase yedhulûne fî dinillahi efvâca. Devam ediyorum. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. Fesebbih. Bakın bu boğazdan gelen he, dikkat edin. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. Bir kere okuyorum. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. Evet, yine aynı şekilde bu kısmı bir kere tekrar edin bakalım. Evet, bir kere daha inşallah. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. Gelelim son kısmımıza. İnnehu kâne tevvâbâ. İnnehu kâne tevvâbâ. İnnehu kâne tevvâbâ. Bakın gayet kolay bir kısa zaten hemen ezberlersiniz. İnnehu kâne tevvâbâ. İnnehu kâne tevvâbâ. İnnehu kâne tevvâbâ. Evet, şimdi yine bu ayeti bir kere siz tekrardan bakalım. Mükemmel. Bir kere daha. İnnehu kâne tevvâbâ. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde inşallah Nasr suresi Arapça olarak bitirdik. Şimdi ben bunu bütün olarak iki kere okuyacağım arka arkaya. Yine benle beraber size tekrar edeceksiniz ve bu sayede hatalarımızı da görmüş olacağız. Ve hatalarımız da eğer yoksa da inşallah bu şekilde suremizi ezberlemiş olacağız. Evet, başlıyorum inşallah. Dediğim gibi benle beraber aynı şekilde tekrar edin.
Bismillâhi'rRahmâni'rRahim. İza cae nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestagfir innehu kâne tevvâbâ. Evet, bir kere okuduk inşallah. Şimdi bir kere daha okuyalım ve bu şekilde inşallah ezberimizi pekiştirmiş olacağız inşallah. Başlıyorum. Bismillâhi'rRahmâni'rRahim. İza cae nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestagfirh innehu kâne tevvâbâ. Sadakallahul azim. Evet değerli arkadaşlar, inşallah bu şekilde Nasr suremizde Arapça olarak ezberledik. Ee, hala hatası olanlar varsa da inşallah gerekli yerlere giderek de o hatalarını da telafi etsinler ve bu sureyi de eksik bir şekilde inşallah ezberlemiş olsunlar. Şimdi gelelim Nasr suremizin anlamına. Anlamını da bilmemize fayda var. Çünkü namazlarımızda biliyorsunuz biz bu surede okuyoruz. O yüzden namazda ne dediğimizi, Rabbimize ne söylediğimizi bilmemiz lazım. Hem bu şekilde namazlarımızı inşallah daha huş içine kılarız ve daha içten kılarız. O yüzden anlamı da bizim için önemli. Şimdi gelelim anlamına. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın yardımı ve zaferi gelip de insanların bölük bölük Allah'ın dinine girmekte olduklarını gördüğün vakit Rabbine hamd ederek onu tesbih et ve ondan mağfiret, bağışlanma dile. Çünkü o tövbeleri çok kabul edendir. Evet, gördüğünüz gibi şahane, mükemmel bir anlam var inşallah. Bunu da bu şekilde ezberlemeye çalışalım. Anlamını inşallah daha iyi anlamak için bir kere daha okumaya gayret gösterelim inşallah. Okuyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın yardımı ve zaferi gelip de insanların bölük bölük Allah'ın dinine girmekte olduklarını gördüğün vakit Rabbine hamd ederek onu tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tövbeleri çok kabul edendir. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde inşallah Nasr suremizde hem Arapça olarak hem anlam olarak inşallah ezberlemeyi bitirdik. İnşallah hepimiz buraya kadar gelen herkes bu sureyi kolay bir şekilde ezberleyebilmiştir. Hataları olanlar dediğim gibi inşallah baştan bir daha o kısmına giderek hatalarını telafi edebilirler. Ve bu video inşallah bittiğinde de bu sureyi de tam bu şekilde ezberlemiş olur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.